Evet, bu videomuzda sayfa düzeni menüsünün altında bulunan yerleştir alt penceresindeki özellikleri hızlıca ele alacağız. Aslında daha önceki derslerimizden bir tanesinde ele almıştık. Şekillerle ilgili çalışma yaparken. Excel'in bir bu artı özellik olarak da ele alınabilir, eksi özellik olarak da değerlendirilebilir. Bazı fonksiyonlar, bazı özellikler birden fazla isimle ve bazen aynı isimle birden fazla menünün altında farklı şekillerle önümüze çıkıyor. Bunu hani artı olarak da değerlendirebiliriz, eksi olarak da değerlendirebiliriz. Artık kişilere kalmış bir durum diye ifade edebilirim. Bu da öyle bir özellik. Şekillerimizi seçtiğimiz anda zaten aktifleşen bir özellik. Bir yandan da yine sayfa düzeni menüsünün altında yer almakta. Hızlıca hemen bakalım. Şekillerimizi seçtiğimiz anda şekil biçimiyle ilgili özelliklerimiz zaten aktifti. Biz şu anda sayfa düzeninin içerisinde bir öne getir, bir arkaya gönder, seçim bölmesi gibi özelliklere bakacağız. Örneğin şu anda 3 tane şeklimiz var. Bunlar oluşturma sıralarına göre işte en arkadaki mavi, ortadaki siyah şeklimizde en öndeki. Örneğin bu şeklimizi en öne getirmek istiyoruz. En öne getir için bir öne getirin altında küçük oka tıkladığımız zaman en öne getir seçeneğini seçtiğimiz zaman bunu en öne getirebiliriz. Arkaya gönder, bir arkaya gönder dediğimiz zaman da mavi şekilde siyah şeklin arasına yerleşmiş bir şekilde görebiliriz. Seçim bölmesini tıkladığımız zaman sağ tarafta bir penceremiz açılıyor. Bu menüden nesnelerimizle ilgili işlemlerimizi ve onların bulunduğu buradaki tekstlere tıkladığımız zaman hangi şekille ilgili seçenek oluştuğunu gözlemleyebiliyoruz. Tümünü gizle seçeneğini tıkladığımız zaman sayfadaki şekillerimiz gizlenecek. Tümünü göster dediğimiz zaman da tekrardan gözüküyor hale gelecekler. Birden fazla şeklimiz seçiliyken bunları tek bir nesneymiş gibi hareket ettirebilmek için gruplandır seçeneğini seçerek artık bunları tek bir şekilmiş, tek bir nesneymiş gibi hareket ettirebiliyoruz. Grubu çöz dediğimizde de artık eski durumlarına tekrar geliyor olacaklar. Şekillerimizi döndürmek istiyorsak en sağdaki döndür ikonunu tıklayarak sağa, üzerine sola, sağa, yatay, dikey şeklinde şeklimizle ilgili döndürme işlemlerini yapabiliriz. Seçenekler kısmını tıkladığımızda da döndürün altında boyutuna, özelliklerine, metin kutusuna, yine şeklimizin dolgusuna karar verebiliriz. Daha önce değindiğimiz bir konu başlığı olduğu için burada da çok kısa bir anlatım gerçekleştirelim. Ondan sonra tamamlayalım istedim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.